Merhaba, bugün size çok güzel bir poğaça yapacağım. Poğaçamızın tarifinde neler var? Burada bir bardak ılık su, bir bardak ılık süt. Ölçümüz, bardak ölçümüz bu. Şimdi buna bir bardak sıvı yağ koyuyoruz. Bir bardak tereyağı koyuyoruz. Çay bardağı. Ölçümüz bu. Bir tane kurum, bir paket kuru maya koyuyoruz. Bir buçuk yemek kaşığı şeker koyuyoruz. Bir tatlı kaşığı tuz koyuyoruz. İki yumurtanın akını koyuyoruz. Sarısı üzerine. Burada beş bardak unu, beş bardak unumuz var. Bardak ölçümüz bu. Su, bardak ölçümüz beş bardak unumuz var. Ama kontrollü bir şekilde ekliyoruz. Bardak ölçümüz bu. Yumuşacık bir hamur elde edeceğiz. Poğaçamızın güzel olması için. Şimdi yumuşacık bir hamur, hamurumuzun kıvamı bu. Yumuşacık bir hamur oldu. Hamurumuzu şimdi sarıp mayalanmaya bırakacağım. Mayalandıktan sonra görüşelim. Hamurumuzun küçük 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 olmasını istiyorum ben poğaçalarımın. Küçük küçük parçalara koparıyorum. Poğaçamızın içine şimdi peynir koyuyoruz. Evet, yirmi dakika tepsi mayası olan poğaçalarımızın şimdi yumurtalarını süreceğim. Üzerlerini sonra yüz seksen derece ısınmış fırınımıza göndereceğim. Poğaçamızın son hali bu. Bizi takip edip beğenip yorum yapmayı unutmayın. Yepyeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.